Bizim sürecimiz büyükşehir yasalarına bağlı tarımsal arazi statüsünde bir yere yapılaşma ile ilgili. 5 dönüm üzeri tarımsal arazilerde 250 metrekareye kadar yapılaşmaya izin verilir diyor. Ama şöyle bir parantez var. Mümkün olduğunca 2B arazilerden, üzerinde mahkeme devam eden yerlerden, çok hisseli tapulardan uzak durmakta fayda var. Devletten, bürokrasiden o kadar korkmamak lazım. Sadece neyi nereye soracağınızı bilmek lazım biraz. Elektrik olmayan bir yere elektrik getirtmek çok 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 zor.
Şimdi burada yaşamış olduğun problemler ve bu problemleri nasıl aştığından bahsedelim.
Şimdi biz bu tarımsal tesisi kurarken bir de taahhüt doldurduk. Yani biz burada hayvancılık yapacağız. Yani mantıklı, fizibil bir projeyle gitmekte fayda var. Bir, izin alabilmek için. İki, sonrasında gelir elde edebilmek için.
Bir kadastral yol olması gerektiği gibi bir kanun var.
İşte bu 5400.
Bunun hakkında bilgi verir misin? Herkese merhaba sevgili dostlar. Kanalımızın yeni serisinin bu ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu seride neler olacak? Önce kısaca ondan bahsedelim. Bu bölümde köye göç etmek isteyenlerin akıllarına gelen ilk soru olan barınma konusunu masaya yatıracağız. Köye göç etmek, arazi almak, tarla almak, İmarlı araziye nasıl bir ev yapılır? Kaç dönüme kaç metrelik ev yapılabilir? Veya bir tarlaya ne tarz bir ev yapılmasına izin var? Bungalov mu, ahşap mı, betonarme mi? Bu seride bunları işleyeceğiz. Her bölüm ayrı bir hikaye olacak. Çünkü herkesin ulaşabildiği arazi ve imkanları doğrultusunda hikayeleri farklı olacak. Bu bölümde 14 dönüm bir arazinin içinde iki katlı betonarme ev yapan Ziyaların hikayesini sizlerle paylaşacağız. Bakalım onlar ne gibi problemleri atlatmışlar, ne gibi işlemler yapmışlar. Şimdi sözü kendisine bırakıyorum. İyi seyirler.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim burada yaşadıklarımız Muğla'nın büyük şehir olmasından kaynaklı genel olarak büyük şehirlerde geçerli kurallar, kanunlar.
Önce neredeyiz onu da bir söyleyelim bu videoda.
Muğla Seydikemer'deyiz. Seydikemer'e bağlı eskiden köy statüsünde olan Yakaköy, Yaka Mahallesi'ndeyiz. Bizim sürecimiz büyükşehir yasalarına bağlı tarımsal arazi statüsünde bir yere yapılaşma ile ilgili. Biraz uzun bir süreç. Tarımsal arazi deyince bunun da alt kırılımları var. 4 ana başlık altında, her birinin altında 3'er 4'er sınıf olmak üzere toplamda 15-16 tane tarımsal arazi statüsü var. Bu videoyu izleyenlerin buldukları, satın aldıkları veya satın alacakları tarımsal arazilerin statüleri değişebilir. Marjinal tarım arazisi mesela bu statülerden birisi. Orada nasıl bir ekim dikim yapılabileceğine, ne amaçla kullanılabileceğine bağlı olarak il tarım, ilçe tarım o araziye bir statü atıyor. Bunlar halihazırda zaten atanmış şeyler. Kafalarına yatan bir yer bulduklarında ilk sorgulamaları gereken şey bu Yer köy yerleşik alanı içinde mi? Köy yerleşik alanı içindeyse iş biraz daha kolay. Çünkü çoğu belediyenin tip proje dediği hazır projeleri var ve hiç tarıma başvurmadan direkt belediye ile bu projelerden birisini cüzi bir ücretle satın alıp inşaat izni de zaten alınabiliyor. Köy yerleşik alanı dışındaysa ve tarımsal arazi ise ilçe tarıma gidilip satın almadan araziyle ilgili bilgi almak biraz zor ama rica edip hiç değilse tarımsal arazi sınıfını, statüsünü öğrenmek mümkün.
Az önce söylediğin tarlada dönüm koşulu var mı? Şu kadar dönüm olması lazım minimum.
Şimdi biz bura için uğraşırken bize söylenen minimum 5 dönüm olması gerektiğiydi. 5 dönüm artı üzerine yapılacak yapılaşma şeklinde. Yani örnek veriyorum 200 metrekare inşaat yapacaksanız 5200 metrekare olması gerekiyor denmişti. Tabii bunun da belli şeyleri var. Örnek veriyorum, buraya bir bakıcı evi yapmak istiyorsan bizim şu anda oturduğumuz yer bu hayvanların bakıcısı biz olduğumuz için bakıcı evi aslında. Yani bir konut, mesken yani. Diyor ki mesela 3 dönüm sera yapacaksan diyor. Bu sera için bir 50 metrekare ben sana bakıcı evi için inşaat izni veririm diyor. Yine başka bir örnek, sanırım 7 dönümdü. Kapama bahçe, meyve bahçesi, yani etrafı telle çevrili ve belli bir nizamda dikilmiş meyve ağaçları. Bu tarz bir yer yapacaksan diyor. Bunun için diyor tek katlı 75 metrekare bir bakıcı evi yapabilirsin diyor. Yine aynı kanunda şöyle diyor, 25 büyükbaş veya dengi küçükbaşa uygun bir ahır, işte gübre çukuru, bunun altyapı yatırımını yaparsan buraya diyor 150 metrekareye kadar ben sana yapılaşma izni veririm diyor. Bizim evimiz 150 metrekare, iki katlı.
Yani temel atıyorsun, betonarme yapıyorsun,
Temel, tabii yapı denetim vesaire her şey kayıt altında.
tapulu.
Tabii zaten tapuda bir sıkıntı olmaması gerekiyor bu izin işlemlerinin kolay yürümesi için. Kabaca ondan da bahsedeyim. Bizim izlediğimiz yol ve tavsiye ettiğim şuydu. Mümkün olduğunca 2B arazilerden, üzerinde mahkeme devam eden yerlerden, çok hisseli tapulardan uzak durmakta fayda var. 2B ne zaman tapu alırsınız o belli olmuyor. Üzerinde mahkeme olan bir yerin zaten satışı çok zor. Buralarda kardeş sayısı fazla olduğu için hisseli tapularda müşteri çıktığı zaman fiyatlar değişebiliyor. Satmaktan vazgeçebiliyorlar. Ya bu kötü bir şey anlamında söylemiyorum. İnsanların tabii ki kendi malı ama bir alıcı olarak zorluk yaşamak olası. Onun için biraz fedakarlık yapıp belli şeylerden feragat edip tek hisseli, üzerinde bir haciz rehin olmayan bir tapuya sahip yer bulabilirlerse bu tarz bir yeri satın aldıktan sonra bu yapı ruhsatı işlemleri biraz daha hızlı yürüyor. Çünkü tek muhatap siz oluyorsunuz. Belediyede bir imza atılacakken hisseli bir yerde mesela tapuya gittiğinizde en azından 6-7 kişiyi bir araya toplayıp aynı gün orada imza attırmak gerekiyor. Bu tarz şeyleri var. Tapu müdürlüklerinde genelde insanlar anlayışlı. Yani böyle satın aldıktan sonra, hatta satın almadan önce bir sıkıntı olup olmadığını üşenmeyip tapu müdürlüğüne gidip öğrenmek mümkün. Devletten, bürokrasiden o kadar korkmamak lazım.
Sadece neyi nereye soracağınızı bilmek lazım biraz. Bir yer alacaksınız, bir sürü para vereceksiniz. Sonuçta sonradan başınızın ağrımasını istemezsiniz yani. Biz elimizden gelince sorduk, soruşturduk. Bizim burası tek hisseli ve tapusu olan bir yer, tarımsal bir arazi.
14 dönüm.
14 dönüm. Bizim sürecimiz nasıl başladı? Önce bir mimarla anlaşmanız gerekiyor. Bu mimar ilçe ve il tarımın, gerekirse bölge tarımın isteklerine göre bir proje çiziyor ve bunu ilk önce Tarım Bakanlığı'ndan, Tarım Müdürlüklerinden onaylatmanız gerekiyor. Bu onay sürecinde biz Tarım Bakanlığı'yla, Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla, DSİ ile, buranın yerel elektrik dağıtıcısı AYDEM'le, Muğla'nın su idaresi MUSKİ ile, AFAD'la, Kültür Bakanlığı'yla, Tabiat Varlıkları Genel Müdürlüğü'yle, bu tarz yerlerle hepsinden aslında izin alıyorsunuz. Çünkü işte Kültür Bakanlığı bakıyor sit alanı mı? DSİ bakıyor sulama alanı havzasında mı değil mi? Ona göre size kuyu ruhsatı veriyor ya da işte sulama yapacaksan kanaldan su alacaksın diyor. Bu elektrik aboneliğinde size biraz avantaj sağlayabiliyor vesaire. Ya bu tarz şeylere dikkat etmek lazım. Dediğim gibi birincisi tapu, mümkünse tek hisseli, ortağı olmayan bir tapu olsun. Üzerinde herhangi bir şerh rehini olmayan. İkincisi kesinlikle ve kesinlikle arazinin sınırına kadar gelen veya arazi içerisinde bir elektrik direği, elektrik hattı olması benim ilk önerim. Çünkü Muğla için konuşuyorum. Elektrik olmayan bir yere elektrik getirtmek çok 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 zor. Hiç değilse mevcut bir altyapı varsa, yetmese bile yani bir elektrik olması inşaat aşamasında da işleri çok kolaylaştırıyor. Çünkü elektrik olmayan bir yerde inşaat yapmak hakikaten çok zor. Maliyetler artıyor ve devamlı jeneratör çalışıyor vesaire, iş de aksıyor. Arazi konusunda söyleyeceklerim, yani kalanlar tabii kişilerin kendi tercihlerine bağlı. Bizim mesela eğitim erişimi ve sağlık erişimi gibi kriterlerimiz vardı. Bunu da artık kesinlikle bilgisayar başından değil, zaman ayırıp yerleşmek istedikleri, göç etmek istedikleri bölgeye gelip direkt gözle görerek, oranın havasını soluyarak, insanlarla konuşarak seçmeleri lazım.
Şimdi burada yaşamış olduğun problemler ve bu problemleri nasıl aştığından bahsedelim.
Şimdi biz burayı pandemiden önce satın aldık. Pandemi süreci başladığında 2019 Aralık'ta biz daha inşaat sözleşmesini imzalamamıştık. Elimizde bir izin yoktu çünkü hala onay bekliyorduk. Onay yaklaşık 7-8 ay süren bir süreç. Sadece tarım tarafında. Proje revizyona giriyor, kabul etmedikleri bazı şeyler oluyor. Yatırımı yapacak kişi olarak senin kendinin değiştirmek istediğin bazı şeyler oluyor. Bunları hep karşılıklı görüşerek ne kabul görür ne kabul görmez. Böyle uzun bir süreç. Bir de kulaktan kulağa olduğu için ben mimara söylüyorum, mimar gidiyor onlara danışıyor. Onlar mimara cevap veriyor, mimar geri bana söylüyor. Mimarla projede mutabık kalındıktan sonra Mimar bunu tarımsal arazi için ilk izni verecek olan işte Tarım Bakanlığı, yani Tarım İl Müdürlüğü'ne, ilçe müdürlüğüne sunuyor. Onlar da içeride hayvancılık mı yapılacak, kapama meyve bahçesi mi olacak, seracılık mı yapılacak? Ona göre projede revizyonlar istiyorlar ya da o haliyle onaylıyorlar. Ondan sonra proje artık mimarın eline geliyor ve onunla birlikte belediyeye, yerel belediyeye, oranın inşaat ruhsatını kim veriyorsa, bizde Seydikemer Belediyesi, onaylı projelerle o belediyeye gidiliyor ve bu sefer sıfırdan belediye süreci başlıyor. Yani aslında tarım ve diğer bu bahsettiğim AFAD'dır, DSİ'dir, buralardan onay aldıktan sonra yapılan işlemin normal bir inşaat ruhsatı işleminden farkı yok.
Yani imar çıkartıyorsun değil mi bir tarım arazisine?
Statüsü halen tarla olarak kalmakla birlikte tapuya işte hayvancılık amaçlı mesken, ahır, işte ne inşaat yapıldıysa onların hepsi işleniyor. Böyle 2-3 satır tapuda bir yazı oluyor. İmar çıkartmak demeyelim çünkü imar ucu açık bir şey. Sonradan inşaat yapılabilir, değiştirilebilir şekilde. Ama onaylanan projeye inşaat izni veriliyor, imar çıkarılıyor diyebiliriz.
Satabiliyor musun, devredebiliyor musun bunu?
Tabii tabii satabiliyorsun, devredebiliyorsun, hiçbir sıkıntı yok.
Peki şimdi çok kilit bir soru sormak istiyorum. Bunu izleyen seyircilerimizin de aklına direkt bu gelecektir diye düşünüyorum. Hayvancılık yapacağız dedik, sera yapacağız dedik ve başvurularımızı yaptık, evimizi de yaptık ama sonra hayvancılık yapmıyoruz veya seramızı yapmıyoruz. Yani bunu sadece bu izni almak için yaptık.
Hmm.
Bir denetleme var mı? Sonrasından gelip bir sözleşme yapılıyor mu? Bir kontrol yapılıyor mu?
Şöyle, yani kendimden örnek vereyim. Kontrol mekanizması şöyle. Bu izni aldığınızda zaten o izindeki bütün yapılar için proje ve inşaat ruhsatı çıkmadan size şey vermiyorlar. Yani ben sadece şimdi evi yapacağım, ahırı sonra yapacağım dediğinizde belediyelerde hani duruma hakim. Genelde bunu onaylamazlar. Yani yapacaksan hepsini yap. Çünkü
Yok tabii ki. Ama ağılı yapmak, sonrasında hayvancılığı sürdürmek de çok zor bir şey.
hı hı.
Ağılı yaparsın.
Şöyle, yani biz hayvan koyduğumuz için öyle bir şeyi kontrol ettiler mi etmediler mi fark etmedik ama buraya ilçe tarım geldi, hayvanları gördü, ahırın ölçüsünü aldı, gübre çukurunun kapasitesini ölçtü. Sorduğun soruya gelince kontrol ederler mi? Burada bu tarz şeyler köy yerlerinde, orman köylerinde genelde şikayet üzerine yürüyor. Ve dışarıdan gelen biri olarak biz yaşamadık ama yaşamamızın sebebi de ben uzun süre burada inşaatın başında kaldım ve insanları tanıyorum. Onlar da bizi tanıyorlar. Ama şehirden indim köye şeklinde ben geldim İstanbulluymuş, Ankaralıymış diye bir yere gidip de inşaata başladığında kesinlikle şikayet edilirsin. Ben şahsen böyle bir riske girmem ki zaten biz bu tarımsal tesisi kurarken Bir de taahhüt doldurduk. Yani biz burada hayvancılık yapacağız diye.
Evet, bu şimdi çok önemli bir bilgi bak.
Bu taahhüdü doldurmadan zaten tarım projeyi onaylayıp belediyeye gidebilirsin demiyor.
Taahhütün yaptırımı var mı?
O taahhüt de şöyle bir şey. Ben burada yapacağım yapılaşma sonucu burada hayvancılık yapacağım. İşte hayvancılıkla ilgili yaptığım binaları sonradan başka amaçla kullanmayacağım şeklinde bir taahhüt. Yani ben bu ahırı yaptım. Ondan sonra ben bunu bozayım, soğuk hava deposu yapayım ya da bozayım içine oda yapayım. Bu tarz bir şeye müsaade etmiyorlar. Ha, kontrol eden var mı? Yok ama bu benim alacağım bir risk değil. Yani ben gece uykusuz kalırım. Her şeyimi resmi yapmışım. Şimdi sonradan öyle bir şey yapmaya bence gerek yok. Kontrol şimdiye kadar edilmedi. Edildiyse de biz fark etmedik. Gerçi zaten bizim kontrollük bir şeyimiz de yok. Yani kağıt üstünde neyse yapılan da o. İlla ki vardır ama bir kontrol mekanizması. Kontrol mekanizması yoksa bile birisi şikayet ederse zaten kontrole gelirler. Ama burada biraz niyet de önemli. Karşıdaki insanlar da bu işi yıllardır yapan insanlar. Şimdi hakikaten hayvancılık yapmak için gelen birisinin cümlelemesiyle hayvancılığı bahane ederek ev yapmaya çalışan birisinin konuşması arasında fark var. Orada hakikaten dolu bir projeyle, fikirle gidip oradaki insanları biraz da ikna etmek lazım. Çünkü memurun iki ağzının arasında bu laf. Yani adam sana inanmazsa kendini niye riske atsın? Çünkü iki gün sonra soracaklar ona, sen neye dayanarak bu izni verdin diye. Biraz da memur tarafından da düşünmek lazım. Yani hep böyle kötülemekle olmuyor. Meyve bahçesi olur, sera olur. Yani mantıklı, fizibil bir projeyle gitmekte fayda var. Bir, izin alabilmek için. İki, sonrasında gelir elde edebilmek için. Ha, şöyle enteresan bir nokta da var. Emlakçıların, işte köyde yaşayan insanların çok lafına bakmamak lazım. Çünkü emlakçılara bakarsan buranın otomatikman %5 imarı var. 5 dönüm üzeri tarım arazileri diyor. İşte 5403 sayılı Toprak Koruma Kanunu'na bakarsak diyor, şu maddede diyor imarlıdır diyor aslında.
Çok bilgi kirliliği var. Ben o yüzden bu seriyi başlatmak istedim.
Var öyle bir kanun, var öyle bir kanun. 5403 sayılı Toprak Koruma Kanunu. Bu Büyükşehir Yasası'nın önünde bir kanun. Tarımsal arazi söz konusu olunca bu kanun bu işin anayasası. Kanunda diyor ki 5 dönüm üzeri tarımsal arazilerde 250 metrekareye kadar yapılaşmaya izin verilir diyor. Ama şöyle bir parantez var. Videonun başında söylediğim gibi tarımsal arazi sınıfı diye bir şey var. Şimdi bu madde her tarımsal arazi sınıfında işlemiyor. Ne olabilir mesela? Yıllardır ekilip dikilmiyordur. Tarımsal arazi sınıfı ekime dikime zaten uygun olmadığını kanıtlar niteliktedir. Kimi arazi var, tarımsal arazi diye gözüküyor ama toprak yok. Her yer kaya. Ve emlakçının lafına kanıp, işte köyde yaşayan insanların lafına kanıp ona güvenip yer almasınlar. Yapamazlar çünkü inşaat. Şunu da söyleyeyim. Kulübe, derme çatma bir şey olsun, betonarme olsun, çelik olsun, ahşap olsun, hiç fark etmez.
Toprağın üstünü örttüğünüz anda her şey ruhsata tabi. Sen istersen 5 metre direk dik, üstüne kulübe yap, fark etmiyor. Bakılan şey şu, yukarıdan baktığında toprağın üstü örtülmüş mü? Tek bir istisnası var. İşte bu tiny house, karavan yeni moda oldu bu aralar. Onların da şöyle bir dikkat edilmesi gereken nokta var. Bu tarz mobil yapıların çekme ruhsatının olması gerekiyor. 2 gün sonra bir şikayet olduğunda belediye gelirse bu şikayete istinaden sizin çıkarıp bu Karayolları Kanunu'na uygun çekme ruhsatı olan benim arabamla çekebildiğim bir römorktur, karavandır diyebilmeniz lazım. Yoksa işte buralarda yapıldığı gibi 200 bin liralara, 250 bin liralara tiny house diye içi çok güzel yapılar satıyorlar. Bir tane dingil koymuşlar, iki tane teker koymuşlar ama bakıyorsun uzunluğu 7 metre, 8 metre. Yani bu tarz yapıların arabayla çekilmesi Karayolları Kanunu'na aykırı. Bu tuzağa da düşmesinler. Yani çünkü mal satarken herkes hallolur, yapılır, edilir diyor. İnsanlar da para kazanmanın peşindeler. Çok kolay değil. Yani her taraftan denetleyen, kısıtlayan bir kanun var. Ha 4,5-5 metrelik bir karavanın üzerindeki bir ev bana yeter. Bir yatak koyacağım, bir lavabosu, bir duşu, bir mutfağı olsun olur diyorsanız böyle karavanlar var. Her şey yasal. Getirip buraya koyabilirsiniz. Kimse de bir şey diyemez. Ama hadi kardeşim bir çek bakalım şunu dediğinde çekebiliyor olmanız lazım.
Bir de şey konusu var, aklıma geldi şimdi. Bir kadastral yol olması gerektiği gibi bir kanun var.
İşte bu 5403 sayılı kanundaki o %5 imarda geçen ibarelerden birisi de o.
Bunun hakkında bilgi verir misin?
İşte 5 dönüm üzeri olması gerekiyor diyor ve kadastral yola en az 25 metreydi galiba cephesi olması lazım diyor. Bu da şu demek, şimdi görünen her yol bir kere resmi yol değil ya da her kadastral yol açılmış da değil. Şöyle anlatayım.
Ya da her kadastral yol olmadığını gördüğün yer aslında öyle de değil. Bazen yol var ama sahiplenilmiş oluyor mesela.
Oradan yol geçiyor, aynen. Yol yok. Aynen yol yok. Hadi ya da işte hiç kullanılmadığı için orada bir yol oluşmamış, öyle diyeyim. Ki genelde kadastral yollar böyle tarımsal arazilerin arasından geçer ve her tarımsal arazinin mutlaka yola cephesi vardır.
Evet, olmak zorunda yani olmazsa başvuruyor musun, gelip ilgileniyorlarmış.
Olmak zorunda. Aynen. Erişim hakkı diye bir şey var. Öyle bir şey varsa, yol unutulmuşsa ya da işte o arazi alındıktan sonra parsel bölünüp bir şekilde yol kaybolmuşsa kadastroda işli zaten bunlar. Başvuruyorsunuz. Gerekirse mahkemelik olup bir şekilde o erişim hakkını size veriyorlar. Yani vermek zorundalar çünkü. Kadastral yol olması tabii ki de bir avantaj ama kadastral yolu var diye %100 inşaat yapılır, böyle bir kural yok.
Ya benim yani bu sohbette anladığım şu, yani sizin niyetinize bakılıyor.
O arazide ne yapacaksınıza bakılıyor. Hayvancılık mı yapacaksın, ağaç mı dikeceksin, sera mı yapacaksın, açık bostan mı yapacaksın?
Bunların hepsi yazılı. Bunların hepsi bir yerlerde, bir kanunda, bir yönetmelikte yazıyor. Şimdi hayatını değiştireceksin. Tavsiyem şudur. Bunları okusunlar. Yani bu 5403 sayılı kanun açık açık her şeyi anlatıyor. Mesela ön alım hakkı diye bir şey var. Şufa hakkı derler. Bir tarımsal arazi alırken veyahut da benim Ziya olarak bir tarımsal arazim var ve kardeşimle ortağım bu arazide. Ben bunu Tolga'ya satmak istiyorum. Notere gittiğimizde biz ikimiz birleşip satışı yapabiliyoruz. Sen Tolga olarak araziyi alabiliyorsun. Ama kanun diyor ki sen Ziya olarak satmaya karar verdiysen kardeşine bunu usulen de olsa sorman gerekiyor. Belki o satmak istemiyordu veya almak istiyordu kalan hisseyi de. Ben satışı yaptıktan sonra kardeşim de tamam imza veriyor ama 2 sene içerisinde taraflardan birisi, hissedarlardan birisi mahkemeye gidip ben bu arazide ön alım hakkımı kullanacaktım ama baskı altında kaldım ya da işte beni kandırdılar deyip araziyi almak için dava açabiliyor ve hakikaten o hissedarlardan biri ise araziyi yeni alan kişinin belgelendirebildiği masraflarını ödemek koşuluyla araziyi alabiliyor. O kadar para harcanacak, hayat değiştirilecek. İnsanların kararı verdikten sonra bu karar üstünde düşündükleri kadar bir kanunlara, işte kurallara da kafa yormaları lazım.
Evet.
Yoksa yaptığın her şey boşa gider. Yani karşında Türkiye Cumhuriyeti Devleti var ve kanunlar var. Zararlı çıkmak istemiyorsan, benim gibi gece rahat uyumak istiyorsan uğraşacaksın biraz yani öyle armut piş ağzıma düş yok. Ne yapmak istediğini bileceksin, iznini alacaksın, her şeyini resmi yapacaksın. Başka yolu yok yani.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Altın değerinde bilgiler verdin.
Yani çok fazla detay veremedim.
İnşallah izleyicilerimize ışık tutar.
Dediğim gibi yani bölgeden bölgeye değişiklik gösteriyor, araziden araziye göre değişiklik gösteriyor. Ben kendi yaşadıklarımız üzerinden hani yardımcı olmaya çalıştım.
Sevgili dostlar, bu bölümün burada sonuna geldik. Ben çok teşekkür ediyorum sizler adına Ziya'ya. Gerçekten göç etmek isteyip de arazi alıp da üzerine bir ev kondurmak isteyenlerin kafasındaki birçok soruya yanıt verdin. Eğer benim kendisine sormayı unuttuğum sorular varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Eğer çok fazla sayıda soru gelirse bana yine yollar gözüktü. Yaklaşık bir 130 kilometre daha <laughs> yanına gelip o soruları kendisine yöneltirim.
Bahane olur.
Evet.
Bahane olur.
Evet, güzel sohbetinize, çayınıza, kahvenizi içmeye bir kere daha vesile olur.
Tekrar tekrar bekliyoruz. Yani soru olmasa bile bekliyoruz.
Evet, çok sağ ol abi. Çok sağ ol. Sevgili dostlar, kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler.